Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Uğur Böceği'ne Kara Kedi'nin kostüm mod modunu oynuyoruz arkadaşlar. Bundan önce böyle bir videomuz da var arkadaşlar. Ama bu yeni yeni bir şey arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz size kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalın seyircilerin yüzde doksan yedi nokta biri abone olmayan seyirciler arkadaşlar. Neden bu kadar çok? Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için böyle emek harcıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın haberin, videolarımızdan haberinizin olmasını istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı unutmayın ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay da göstereceğiz arkadaşlar. Chapter bir arkadaşlar. Evet, Chapter bir başlıyor arkadaşlar. Burada bu modda baya bir farklılıklar var tabi arkadaşlar. Önceki videomu seyrettiyseniz size ortada bir halı olurdu arkadaşlar. Halının üzerinde de bir e, gen ismini hatırlayamadığım bir beyaz eşya tarzı bir şey vardı arkadaşlar ama onlar yok burada. Burada da bir yatak vardı arkadaşlar. Ama yatak yerine ceset koymuşlar. Ne haber ceset kanka, nereye baksan? Ha diye bak şu var. <laughs> Çabuk çabuk. Gir. Kapıyı kapat ve eşyaları topla arkadaşlar. Hmm, burada da var. Daha büyük eşyalar koyulabilirmiş bence. Ama böyle de güzel oyun arkadaşlar.
Açmasana oğlum. Rahatız şu anda arkadaşlar. Kamera tarafı bu arkadaşlar. Ön inceleme videosu olduğu için öylesine bitirmeye çalışmıyoruz arkadaşlar. Etrafı gösteriyoruz. Hemen kendi kendine gidiyor. Biz şu anda şunu bir hızlıca bırak. Yukarı çık. Bu kapının arasına mı vurdu bize? O nasıl oldu ya? O ne kadar tuhaf bir vuruştu. Şurada detaylar gösterelim. Şuradaki resimler güzel. Şu yerine tavan bir, o, o da güzel. Yeşilli, beyazlı. Genel olarak etraf iyi, güzel. Gireceğiz ya burada mı? Manyak gibi kafa atması var. Git bir bey. Manyak gibi kafa atıyor bu. Buraya gelmesin de. Bitirmeye amaçlamıyoruz zaten arkadaşlar. İlk inceleme yapıyoruz sadece bunu. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Çabuk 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 çabuk. Gel kapıyı kapat hemen. Şurası şöyle arkadaşlar. Gayet güzel bir alan. Da bir şey anlamadım. Neden her oyunda bu duvara yönelik bakıyor?
Duvar seyretmeyi mi seviyorlar bunlar? Bence sandalye şu tarafa bakabilirmiş. Yani şuradan dur. Herkese bak. Oh ne güzel. Çiçekler, saksılar. Yeşil anahtarı alacağım da. Doğruya tahta kesmedik. Yok ama artık ya. Tahta keseceğiz. Testereyi alacağız ama bu maşallah bizi takibe geçti. E ne oldu? Ulan peşimizi bırak peşimizi. Yok anlamıyor. Neyse biz şuradan gidelim. Da bu sefer de Grandpa'nın karşısına çıkacağız. Ne alakaysa. Neyse testereyi aldık. Yok ama artık anlaştınız mı ya? Görme bizi, görme görme. Şuradaki dolaba gir. Oh. En rahatı bu. Bu buraya ne ara çıktı ya? Buraya çıkmış bir erinmeden. Çıksam mı çıkmasam mı? Çıktık. Bakıyoruz ve inebiliriz. Gir kapıyı kapat. Şöyle bir şekilde yapıyoruz. Gir kapıyı kapat. Çabuk çabuk. Da kim karşısına çıktık? Çabuk diyoruz ama Granny'nin karşısına çıkıyoruz. Bu nedir ya? Ben direktmen o testereyi almaya gidiyordum ki bu yine geldi. Bıraksana peşimizi. Manyak mıdır nedir ya? Manyak bu manyak. Ha kamera vardı değil mi burada? Yok artık yeter.
Etrafı kapattılar lan bunlar. Bıraksanıza oğlum bizi. Bırakın. Şuradan dönüş yapak. Ne tekeleğidir. Bıraksana lan tekeleği. Bir de tokat attı. <laughs> Diye de gülüş var. Ceset kardeş sen iyi ki burada yatsan. <laughs> Kömüre dönmüş bu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz ise videolardan ilk başta sizin haberiniz olmasını istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle bir bin aboneye çıkalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.